Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif deneyeceğiz. Mutfaktayız gene. Öncelikle size şunu göstermek istiyorum. Yeni bir mutfak masası aldık. Bence çok güzel. Bir şekilde şurada bir bank var hatta. <laughs> Onu sonra ben sandalyeleri. Şu arkada da bir tane bank var. Bir yaslama yeri falan var. Ve masa açılıyor şuradan çekince. Ve baya büyük bir şey oluyor. Şimdi tam açmayayım da. Neyse biz tarifimize dönelim hemen. Tarif için bize şöyle bir tane tabak gerekiyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi bu tabağımıza birazcık bir iki kaşık, yani siz ne kadar yiyecekseniz o kadar yoğurt koyalım. Çok güzel. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yoğurdumuzu koyduk ve şimdi de bu tabağımıza birazcık nar koyacağız. Ben narı önceden ayıklamıştım. Hemen narlarımızı da koyalım. Çok güzel duruyorlar bu arada üstünde. Evet, şimdi <laughs> narlarımızı koyduk. Çok güzel duruyor. Birazcık da ona eğer varsa evde cornflakes koyacağım. Bence çok güzel olur. Ben bakayım. Evet arkadaşlar, cornflakes'ımızı buldum. Şimdi birazcık da badem buldum arkadaşlar. Bence badem de yakışır. Birazcık da ondan koyacağız. Öncelikle cornflakes'larımızı koyalım. Evet, cornflakes'larımızı koyduk. Şimdi birazcık karıştıralım yoğurdu. Bence oldukça da faydalı bir şey olacak. Çok güzel görünüyor. Şuradan bir iki tane de badem atacağım. Umarım acı denk gelmez badem. Şöyle koyalım. Evet, başka ne koyabiliriz? Bakacağım, koymalara dayamıyorum. Ne olabilir? Aa, bunlardan var. Bunları çok seviyorum. Birinden aldım. Mutlaka denemelisiniz, en sevdiğim. Birazcık da bunlardan koyacağım. Evet, tamamdır arkadaşlar. Bunun içinde böyle bayağı bir şey var. Şu toplardan var. Ondan sonra badem var, nar var, cornflakes var, yoğurt var. Bence çok da güzel olacak tadı. O zaman hemen tadına geçelim. Arkadaşlar harika bir tadı var. Hayatımda yediğim en güzel yoğurtlardan birisiydi. Bence mutlaka deneyin. Hepinize görüşürüz. Bay bay.